Yerelde vereceğiz. Çünkü bunun kamusal bir sorumluluk olduğunun farkındayız. Bunun yanında peyzaj tabanlı şehircilik kavramının mesleğimizin saygınlığını arttıracak, ücretli çalışanlara hak ettikleri ücretleri alabilme fırsatını sunacak, meslektaşlarımızın sadece mesleki bilgi ve birikimlerine dayanarak bilgili ve bilinçli bir şekilde mesleğini ifa etme fırsatı sağlayacaktır. Bunun sonucu olarak kent sakinleri hak ettiği şekilde sağlıklı ve ekolojik kuşaklarla örülü peyzaj hizmetleri yönünden yeterli yaşam alanlarında yaşama fırsatı yakalayacaktır. Meslek odası yapılanmasına, hayatın merkezine vicdan, adalet ve merhameti koyarak mesleki ve toplumsal sorumluluklarımızı yerine getirme çabasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlık geleceğine katkı koymak adına Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği Peyzaj Mimarları Odası Bursa Şubesi'nin on on bir Şubat iki bin yirmi dört tarihlerinde yapılacak olan Genel Kurulu'nda dördüncü Hizmet Dönemi seçimlerinde Yönetim Kurulu Başkanlığı'na adayız. Çağdaş Peyzaj Mimarları Bursa Grubu olarak.